Merhaba arkadaşlar, Hayrınıgör İstoç'tan ben Yunus Usta. Araçlarla ilgili bizim de vermek istediğimiz bir konu daha var. Hani diyoruz ya partiküllerle ilgili iptal etmeyin, altını kesmeyin. Bunun partikülüne temizleme işlemi yapılmış. Ama bu sefer de aracımızla ilgili E G R'yi iptal etmişler. Fişi görüyorsun. E G R'yi iptal ettiğin zaman, yani bu araçları adamlar üretmiş. Partikülle ilgili, E G R ile ilgili iptal etmeden önce onların temizliği olabiliyor. Biz cihazlarla serviste konum yaptırabiliyorduk, çalıştırabiliyorduk. Niye? Çünkü içi kurum doluyor. Kurum dolunca tıkanma yapıyor. Parça açıp kapamayı yapamıyor. Bilirsiniz. Bunu olmuyorsa yenisini takabilirsiniz. Çünkü araçlarla iptallerle gidersen araçta olabilecek arızayı çözemezsin bir. İkincisi de araçların ne kadar bazı şeyleri iptal eder, boğazını sıkarsan ondan sonra araçlarda böyle istem dışı olarak sıkışmadan dolayı yağ kaçakları çıkabiliyor. Bu aracımız iki bin yirmi model. Hemen şurayı göstereyim. Bak o E G R'yi gösterdik. Fişini iptal etmiş, kenara koymuş. Su kaçağını görüyor musun? Ha, bu araçlar harareti sevmiyor. Bunlarla ilgili orada hava alma yeri veya kalorifer hortumu ile ilgili oksiti gördüğünde hemen oraya işlemi yap ki aracın yolda giderken hararet yapmasın, su kaçağı olmasın. Bunlarla ilgili araçlarınıza siz de kontrollerini sağlayabilirsiniz. Hayrını görden selam olsun arkadaşlar.